Merhabalar, ben Memleket Partisi Kırıkkale İl Başkanı Kaan Özçam. Öncelikle bu son günlerde yaşanılan istifaların aslında belli ölçeklerde gerçeği yansıtmadığı, hatta farklı manipülasyonlar yapıldığını belirtmek isterim. Bunlarla alakalı açıklama yapmam gereken unsurlar vardı. Bunları da milletvekili adaylarımız Sayın Ali Akkoyun, Sayın Alperen Açıkbaş'la beraber belli bir neticeye taşıdık. İstişarelerde bulunduk. İstedik ki bunlarla alakalı bir basın açıklaması yapalım. Herkesi bunlarla alakalı bilgilendirelim. Bu süreç daha şeffaf ilerlesin bakış açısındayız. Bizler Memleket Partisi Kırıkkale İl Başkanlığı'nı kurduğumuzda seçim sürecinin henüz başındaydık. Yani bu süreçte aktivasyonu sağlamamızla beraber seçim sürecinin içerisine girmiş bulunduk. Kendi yönetimimizle beraber süreci ilerletme aşamasındayken merkez ilçe yönetimimizde bulunan arkadaşlarımızdan bazılarının son günlerde bizlere destek vermemelerinden kaynaklı hem maddi hem manevi biz sonuçta bu süreci gönüllülük esasıyla yürütmek isteyen bir ekibiz. Ve gerçekten ülkemizin, memleketimizin menfaatlerinin, çıkarlarının doğrultusunda bu çalışmalarımızı yapıyoruz. Bunlarla alakalı da neden gönüllülük esasıyla katılıp da bize destek vermediklerini sorduğumuzda bize farklı yanılgılar ortaya attılar. İşte kendilerinin davet edilmediğini ve farklı farklı manipülasyonlara uğradıklarını söylediler. Fakat biz bunların sahada aktivasyonunun hiçbirini görmediğimiz için bunları tabii ki de kulak ardı etmek durumunda kaldık. Sonrasında gecenin bir saatinde beni arayıp il yönetimini kendilerinin kurmak istediklerini ve bu süreci kendilerinin yönetmesi gerektiklerini söylediler. Hatta ve hatta kendilerini dikkate almamız için bizim bu süreçte seçim sürecinde asmış olduğumuz brandaları kendilerinin söktürdüklerini ve kendi güçlerini göstermek adına böyle bir şey yaptıklarını beyan ettiler. Ve ben bu süreç neticesinde bunların art niyetli, gerçekten ülke menfaatini düşünen değil de sadece kendi menfaatlerini düşünen kişiler olduklarına kanaat getirdim. Bu süreçte, seçimden sonraki süreçte de bunu partimizin dışında tutarak, en azından böyle bir kitleyi partimizin dışında tutarak gerçekten ülkesinin, memleketinin menfaatlerine destek verebilecek, gönüllülük esasıyla bizlere katılabilecek kitleden oluşturmak istiyoruz biz bu süreci. Bununla beraber ertesi gününde İYİ Parti ile bir görüşmeleri mevcut oluyor. Bu arkadaşların İYİ Parti ile görüşüyorlar. İYİ Parti'den belli sözler almalarıyla beraber, bakın şöyle gösterebilirim. Bu arkadaş Murat Çelikbaş ve Gül Çelikbaş görünüyor sanırım.
Bu arkadaşlar İYİ Parti'den belli çıkar uğruna oraya geçmek istediklerini ve hatta şu an mevcuttaki ilçe başkanımız Kerem Bey'e de işte buyurun hep beraber biz İYİ Parti'ye geçelim, gençler seninle beraber gelirler, gençleri de yanına alabilirsin diye bir söylemi de mevcuttur. Bizim gençlik kollarına atadığımız Gökhan Gök kardeşimin istifasından sonra yerine vekaleten atanmış olan Tuhan Bedir isimli kardeşim, kendisi Murat ve Gül Çelikbaş'la görüştükten sonra İYİ Parti'den bunlara bir maaş bağlanacağı, işte yemeklerinin, sigara paralarının buradan giderileceği gibi söylemlerle gençlerin aklı çelinmiş bulunup buraya bir grup oluşturmaları gerektiği söyleniyor. Sonrasında hem bizim gençlerimizden bulunan hem de diğer kendi arkadaş gruplarından oluşturdukları bir WhatsApp grubu açıyorlar. Ve bu WhatsApp grubunun içerisindeki yazıları ben size şöylelikle okumak istiyorum. Tuhan Bedir'in attığı mesajla yarın saat 11'de İYİ Parti binasında buluşuyoruz. Emek gösteren herkese maaş bağlıyorum. Yemek ve sigarayı karşılıyorum. İhtiyaçlarınız ile birebir ilgileneceğim. Biz olmazsak burası da var olmaz. Benim için çok değerlisiniz. Onlar için de çok değerliyiz. Herkes emeğinin karşılığını sonuna kadar alacak. Şüpheniz olmasın arkadaşlar gibi bir söylemi var burada. Ben burada şunu belirtmek istiyorum ki herkesin görüşüne, duruşuna, ilkelerine, düşüncelerine saygım olmakla beraber ben henüz 18-22 yaş grubunda bulunan genç kardeşlerimin her yöne evrilebilecekleri yaşlarda bir maddi karşılıkla memleketimizin geleceğiyle alakalı önemli bir seçim öncesinde burada gençlerimizin biz daha doğal yorumlarla partilere bakma açısını sağlamaya çalışırken doğruya doğru, yanlışa yanlış demeleri gereken bir noktada henüz bu yaşlarda gençlerimizin maddiyatla belli bir yöne çevrilmeleri, kişilerin karakterlerinin değiştirilmeleri, farklı yansıtılmaları gibi bir durumun içerisinde bulunmak ve gençlerimizin böyle bir sürece çekiliyor olması bizleri rahatsız etmiştir. Öncelikle bunu gençlerimizin üzerinde baskı olarak kurduran ve gençleri böyle bir yola çeken Gül ve Murat Çelikbaş'ı ben şiddetle buradan kınamak istiyorum. Böyle bir ahlaki değerle seçim sürecine girmek ve gençlerimizi böyle bir sürece yönlendirmekten dolayı kendilerini şiddetle kınıyorum. Böyle bir sürece yer vermek istemiyorum. Bizim oluşumumuzda bunlara yer yoktur. Biz istiyoruz ki gençlerimiz gerçekten geleceğine ışık yakan bir memlekette kendi oluşturabilecekleri, kendi sosyal alanlarını oluşturabilecekleri ve kendi rahat yaşamlarını sağlayabilecekleri bir alanda yaşasınlar isterken bunun gibi zihniyetlerle biz bir arada olmak istemiyoruz. Ben bu süreçte gençlerimizin yanında olmaktan mutluluk duyuyorum. Bunu belirtmek isterim. Bunun akabinde Genel Başkanımızın Cumhurbaşkanı adaylığından çekilmiş olmasıyla beraber gençlerimizden vekaleten Gençlik Kolları Başkanlığı yapan Melih Kaan Tosun diğer arkadaşlarıyla beraber annesi Funda Tosun'un AK Parti'de Kadın Kolları Başkan Yardımcısı olmasıyla beraber bu süreçle alakalı bilgi alışverişi yapalım diye arkadaşlarıyla beraber AK Parti'ye gidiyorlar. AK Parti'ye gittiklerinden sonraki süreçte direkt basının gelmesiyle gençler bir anda rozet töreninde buluyor kendilerini. Bu çocukların belli bir kısmı bizim partimize de üye değiller. Sadece bu süreçle alakalı kendilerini sıcak hissettikleri ve bu süreci takip edebilecekleri bir ortam suretiyle buraya gelmiş bulunmaktalar. Kimisi bizim üyelerimiz, kimisi de dışarıdan onların katılan arkadaşları. Bunlarla beraber gidildiklerinde gençler orada ciddi bir kalabalığın karşısında rozet takılmasına ve basının karşısına çıkmaları konusunda rahatsızlıklarını uygun bir şekilde dile getiremiyorlar. Ve oradan çıktıktan sonra toplu bir şekilde yanımıza gelerek böyle bir durumla maruz kaldıklarını ve bu durumdan oluşan rahatsızlıklarını, hatta gençlik kolları sayfalarında fotoğraflarının olması ve ulusal medyada da bunun yansıyor olması çocukları bir hayli rahatsız etmiş durumda. Bugün de yine basın karşısında olmaktan belki rahatsız olabilecekleri ihtimaline karşı birlikte bir fotoğraf çektirdik sizlere sunmak adına. Ben gençler adına bu söylemde bulunmak istiyorum. Melih de annesinin söylemiyle beraber ki daha 2 gün öncesine kadar mevcut hükümeti çok ciddi şekilde eleştiren, olumsuz tepkimelerde bulunan arkadaşın 2 gün sonrasında mevcut hükümetin yanına giderek sanki o söylemleri o söylememiş gibi onların yanında var olmak adına arkadaşlarıyla beraber gidip bu duruşu sergilemesini de aynı şekilde kınıyorum. Bunları etik bulmuyorum. Bunlar siyasette yer almamalı. Böyle oluşumların biz uzak tutulması gerektiğini düşündükçe içimizden çıkması da bizi üzmekle beraber güçlendiriyor da, bunu da belirtmek isterim. Melih Bey'in de mevcut hükümetle alakalı olumsuz söylemlerini de sizlere yine bildirmek istiyorum. İstiyorum ki bunu tüm basın, tüm halkımız duysun. Doğruyu eğriyi ayırt edebilsin. Böyle önemli bir seçimde herkes oyunu en makul şekilde kullanabilsin istiyorum. Bunun da görselini ben bu şekilde yine göstermek istiyorum sizlere. Yani süreç bu şekilde ilerliyor. Ben buradaki gençlerimizin AK Parti'de aktif üyeliklerinin olmadığını belirtmek istiyorum. Hiçbiri AK Parti'ye katılmış değiller. Melih sadece annemin yanında görüşmeye gidiyoruz dediği için kendisine eşlik eden bir gruptur. Süreci öğrenmek adına merak ettikleri için deyim yerindeyse kandırılmış bir gruptur. Bunların hiçbirinin AK Parti'de yeri yoktur. Bilginiz olsun değerli basın mensupları. Yine bu süreçte Genel Başkanımızın ülkesinin menfaatlerini düşünerek geri çekilmesinden kaynaklı bizler gönüllüleri olarak her türlü yanında olduğumuzu bildirmek istiyoruz. Bu süreçteki çalışmalarımızın hiçbir şekilde kayba uğramasını müsaade etmeyeceğiz. Biz Memleket Partisi olarak Atatürkçüler olarak mecliste yer almak istiyoruz. Vekillerimizi meclise sokmak istiyoruz. Orada denge partisi olmak istiyoruz. Oradaki olumsuzluklara karşı duracak partilerden bir tanesiyiz. Biz istiyoruz ki ülkemizin geleceğini, memleketimizin geleceğini oluşturabilelim. Genel Başkanımızın bu süreçte sonsuz destekçisiyiz. Ben bundan sonraki sözlerimde sayın vekil adaylarıma bırakmak istiyorum. Her evden Memleket Partisi'ne bir oy istiyorum. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Ali Akkoyun, birinci sıra milletvekili adayım. Dünkü Genel Başkanımızın Cumhurbaşkanlığı seçimde adaylığından çekilmesi sonucunda halk arasında vekillerin de adaylıktan çekildiği konusunda bir dedikodu var. Vekiller hala devam etmektedir. Bizler hala adayız. Bu süreçte dediğimiz gibi mecliste bizim olmamız gerekiyor. Memleket Partisi kesinlikle mecliste olmalı. Çünkü Atatürk'ü savunan, memleket meselesini konuşacak tek parti bizler varız. Şimdi son iki gündür yaşanan bu parti istifa konusundan sonra cesaret almış olacaklar ki birkaç partiden bizlere de teklif geldi vekillikte. Söyledikleri işte çekilsinler ki maddi büyük ihtimal bir para teklifi olacaktı ki bizler idealleri olan, ideolojileri olan bir partiyiz. Bizler az önceki şuradaki şeydeki gibi insanları bu şekilde çekmiyoruz. Bizler fikirlerimizi sunuyoruz. Size para desteği vereceğiz ya da şunu vereceğiz, bunu vereceğiz diye herhangi bir teklifimiz kimseye olmadı. Bizler görüştüğümüz kişilerle, herkese fikrimiz neyse fikrimizi söylüyoruz. Bizler düşünce insanlarıyız, düşünenleriz. Dün makarnayla bugün bir sigara ya da yemekle kanacak insanlar değiliz. Biz geleceğimizi kurtarmak istiyoruz. Ayrıca şunu belirtmek istiyorum. Bu süreçte bize de teklifler geldi. Bu teklifler işte lehimize geri çekilin diye İYİ Parti ve AK Parti tarafından. Bizler omurgalı insanlarız. Biz seçime 3 gün kala saf değiştirecek insanlar değiliz. Bizim fikirlerimiz, ideolojilerimiz var. Fikirlerimizden ve ideolojilerimizden kesinlikle vazgeçmeyeceğiz. Bunu da belirtmek istiyorum.
Ben Alperen Açıkbaş, ikinci sıra milletvekili adayıyım. Sizlerle meslektaşız. Normalde gazetecilik yapıyorum bildiğiniz üzere. Şimdi bu geçtiğimiz günlerde ayrılan arkadaşların ayrılma sebeplerinin sadece para olması aslında üzücü bir şey. Ama bu konuya çok fazla girmeyeceğim. İl Başkanımız yeterince detaylı ve güzel bir şekilde dile getirdiğini düşünüyorum. Bizler bu süreçte devam ediyoruz. Sayın Genel Başkanımız Muharrem İnce'nin devlet adamı olduğunu göstermiştir. Zira diğer parti liderleri gibi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan gibi hani üçüncü kez bir adaylık süreci olmadı. Ya da Sayın Kılıçdaroğlu gibi hani ne kadar Sayın Mansur Yavaş ya da Ekrem İmamoğlu gibi isimler istense de kendisini aday göstermemiş. Bu sürecin daha sağlıklı olabilmesi için adaylığını geri çekmiştir. Onun geri çekilmesinin en büyük sebebi de biz Memleket Partisi gönüllülerin, vekillerinin, genel başkan yardımcılarının vesaire hepimizin zarar görmemesi içindi. Biz istiyoruz ki mecliste Atatürkçüler olsun, biz istiyoruz ki Atatürk ilkelerini savunabilecek yapıda insanlar olsun.
Çünkü CHP listesinde eski AK Partili çok fazla, bir değişiklik isteniyor. Bu değişiklik köklü bir değişiklik olmalıdır. Bunun için de Atatürkçülerin mecliste olması gerektiğini düşünüyoruz. Çok teşekkür ediyoruz hepinize.